Birkaç adam tut, derhal ikisinin peşine düş. Bul gebert. Benim gibi bir adama karşı gelmek ne demekmiş görsünler.
Hadi çocuklar yemeğe gelin, soğumasın.
Hadi çocuklar. Kara kışta barınamayız burada.
Kasabada ev tutalım size abi.
Kirası çok olmasın.
Eh, biraz fazla kazanırım o zaman. Bugünlerde gidip ev bakmalı.
Hı hı. Ben yarın inmek istiyorum.
Niçin?
Olup bitmeden söylemem.
Kasabaya niçin inmek istiyorsun?
İstida vereceğim Milli Eğitim Memurluğuna.
He? Öğretmenlik mi?
Hı hı. Çocuğumuzdan önce çocuklara alışmam lazım.
Çocuğumuz... İki müjde birden mi veriyorsun?
Evet.
Fatma anayı daha mı çok seveceğim acaba?
Teslim olmuş Fatma. Tevkif etmişler.
Murat?
Yaşıyormuş.
Kızınız her şeyi anlatır mı şimdi?
Can pazarı. Kurtulmak için konuşacaktır ama tutturamaz. Hiçbir şey ispat etmesine imkan yok.
Babasını ele verebilir mi? Söyler mi?
Niçin sussun? Onları öldürüp bitirmeye önce babası karar verdi. Fakat işler benim düşündüğüm gibi yürümedi. Yanılmışım, boş yere güvenmişim sana. Öbür herif... Neydi adı?
Müslim. Merak etmeyin, memleketine döndü bile.
Sizi bir arada gören oldu mu?
Hayır. Fakat Murat konuşacak olursa?
Konuşsun. Belki biraz başım ağrır o kadar. İspat edemezler. Hemen uçağa atlayıp gideceksin, gemiyi Napoli'de yakalayacaksın. Kaptana talimat göndereceğim. Şilep'le beraber yola çıktığını söyleyecek.
Emredersiniz.
Fatma! Sana söylüyorum kızım! Ziyaretçin var. Hadi Fatma, inşallah hayırlı haberdir kardeş.
Affet beni. Gitme Fatma, gitme ne olur beni dinle. Seni hiç tanımamışım ben. Benim için asi bir evlattın. O da kudretime karşı gelmiş bir topal. Anlamaya çalış beni. Senin yerinde ben olmalıydım, suçlu benim asıl, ben katilim.
Çocuğumun da katilisin.
Kurtulman için elimden geleni yapacağım, en şöhretli avukatları getireceğim. Kavuşacaksınız, yeniden anne olacaksın. Fatma, gerekirse her şeyi anlat mahkemede. Ben olmasam da olur artık, sen kurtulmalısın. Geçmiş olsun. Bir an önce iyileş, karnını kurtarmak için kalk. Aklım başıma çok geç gelmiş olmamalı. Kızını ipe götüren bir babanın dehşetiyle çıldırmamalıyım. Kavuşmanız için, mesut olmanız için ne mümkünse yapalım. Yardım et bana.
Fazla yormayalım. Sizinle konuşmam gerekiyor. Murat için.